Sevgili arkadaşlarım, hepiniz Analiz Coin TR sayfasına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Bitcoin tarafını konuşacağız. Arkadaşlarım bakın, fiyatta pek fazla bir değişiklik olmuyor, bir hareket de gelmiyor. Dolar endeksi şu anda yükselişine kaldığı yerden devam ediyor. Bu tabii ki kısa süreli olacağı için çoğu kişi panik yapıp elindeki ürünleri satmamaya çalışıyor ama yani genel anlamda zaten piyasalar şu anda bir durgun. Altın tarafı da durgunlaştı, gümüş tarafı da durgunlaştı. Diğer emtialar zaten kıpırdamıyor bile. Şimdi burada oluşan tablonun tam anlamıyla sebebi enflasyondur. Enflasyon verileri önümüzde gelmeye başlanacak Amerika tarafında özellikle. Avrupa tarafında gelecek, faiz artırımları gelecek. Yani bunların olduğu bir ortamda alıcı baskılı bir piyasa zaten izleyemeyiz. Şunu söylememiz gerekiyor. Bu saatten sonra enflasyon düşecek, faizler aşağı doğru inmeye devam edecek. Böyle bir ortamda da tabii ki faizlerden çıkacak olan para piyasalara akmaya başlayacak. Böyle bir ortama şu anda giriyoruz mu? Hayır, ama en azından böyle bir ortama doğru Amerika tarafından sürüklendiğimizi görebiliyoruz. Şu ana kadar ne konuştuk? Faiz yavaşlarsa piyasalar çıkar. Ne oldu piyasalara? Piyasalar çıktı. Fakat Bitcoin ne yaptı? Tabii ki klasik Bitcoin demeyeceğim bunu ama FTX'i batırarak maalesef bizi aşağı kadar sürükledi. Global taraftaki aylık mumlara bakarsanız altın tarafındaki aylık mum, gümüş tarafındaki aylık mumlara bakarsanız aslında globalin döndüğünü görüyorsunuz. Yani Nasdaq tarafı bile şu anda döndüğünü görebiliyorsun. Aylık kısımdan açayım hatta sana. Bak şimdi grafiğine döndüğünü görüyorsun. Şu an bayağı bir kırmızı mum yaktı fakat zaten bayağı satıcı baskılı yere gelmişti. Dolar endeksi güç kazanmaya başladı. Yani şunu görmüş olduk. Aslında global tepkileri bizim beklediğimiz gibi fakat Bitcoin tarafında beklenmeyen bir olay yaşandı. Şimdi bunları zaten bildiğinizi biliyorum. Bu saatte sonra konuşacağım olaylar hem ileriye dönük olacaktır hem de kısa vadedeki zaten tablolara Bitcoin tarafında bakacağız. Şimdi arkadaşlarım bakın karşımızda gördüğümüz Amerika'nın faiz artırımızı, yani Amerika'nın faiz artışları aslında şu ana kadar hiçbir şekilde bu kadar sert bir faiz artırımı biz zaten görmemiştik. Bunu tamamladılar. Bunu artık yavaştan düşürmeye doğru gidecekler. 50 baz puan gelecek belli ki bu ay. Ardından da 25 baza doğru odaklanmaya başlayacaklar. Burada önemli olan taraf zaten son Şubat, yani Şubat ayındaki 25 baz geldikten sonra gelecek olan enflasyon verileri. Eğer onlar düşmeye devam ederse, enflasyon aşağı doğru ivmelenmeye devam ederse o zaman Amerika tarafı ne yapar? Enflasyonu tekrardan düştüğünü görünce faiz artırımını durdurur, hatta faiz indirimine doğru gitmeye başlar. Peki böyle bir ortamda da ne olur? Faizden paralar çıkar ve riskli varlıklar olan yatırımlara girmeye başlar. Buna tabii ki Bitcoin de dahil. Bakın bu sonraki süreç, Şubat'tan sonraki süreçten bahsediyorum. Şimdi günümüze bakınca ne oluyor? Enflasyon düştü fakat şu an enflasyon verisi daha geldi mi? Gelmedi. Peki yüksek gelme ihtimali var mı? Neden olmasın? Hala yüksek gelme ihtimali var. En azından beklentinin üzerinde gelme ihtimali var.
Böyle bir ortamda ne olur? Bir daha riskli varlıklar satış yer. Peki bu riski göze almayan yatırımcılar neyi bekliyor? Bu verileri bekliyor. Yani piyasanın özeti bu. Yani böyle saçma sapan işte trend takibi, buradan işte tekrar dönme muhabbeti diyoruz ya. Ya arkadaşlarım zaten piyasalar bunları bekliyor. Yani şunu söyleyeceksiniz, Bitcoin ekstra bir hareket yapamaz mı? Yapar, hakkıdır zaten. Çünkü zaten ekstra bir hareket kendisi aşağı yönlü yaptı. Şimdi bu saatten sonra bunu pozitif haberler gelirse eğer tekrardan bunu almaya başlarlar ki şu anda dümdüz bir grafik var. Aynı global taraftaki gibi. Kıpırdamıyor arkadaşlarım. Bir yere gitti yok. Bunu biri satmıyor artık belli. Yani eskisi gibi bir satış baskısı bence Bitcoin tarafında artık kalmadı. Bunu şu anda birileri satmıyor, birileri de almıyor. Bitcoin şu anda hacimsiz bir şekilde bekleme konumuna oturmuş vaziyette. Bitcoin'i hareketlendirecek olan veriler de 14 ve 15 Aralık'tan sonra zaten çoktan fiyatlanmaya başlanmış olacak. Mantık bu kadar basittir. Bu işe yeni giren arkadaşlarım varsa bunları takip etmek zorunda. Global taraf yani Amerika tarafı biliyorsunuz ki dünyanın en güçlü ekonomisine sahip ülke arkadaşlarım. Yani bu gerçekten tartışılmaya açık bir konu değil. Adamlar bir faiz artışına geçiyor, al sana tablo. Adamlar bir faiz düşürmeye doğru gidiyor, al sana diğer tablo. Yani Amerika'nın şu anda eline baktığımızı biliyorsunuz. Bak zaten enflasyon verilerine bakıyorsun tüm ülkelerin. Şu anda en düşük enflasyon Çin tarafında. Çin tarafındaki olayları biliyorsunuz, sıfır Covid vakası muhabbeti geçiyordu. Yani onu amaçlıyorlardı. Kendileri yavaştan geri adım atmaya doğru başladı diye biliyorum. Haberler kısmında öyleydi. Bakıyorsun ülkelere, enflasyon oranlarını burada yazıyor zaten. Zaten en sonunda Arjantin ve Türkiye var maalesef. Ama onun dışında Amerika tarafına bakınca 7.7 idi zaten bunun enflasyon. Enflasyon 7.7'nin aşağısına doğru düşmeye devam ederse mantık olarak ülkelerin ekonomileri toparlanmaya başlıyor ve ortada oluşan para balonu aslında sönmeye başlıyor. O yüzden biz bunları takip edeceğiz. Euro doları takip edeceğiz. Dolar endeksini takip edeceğiz. Mantığımız basit. Dolar endeksi düşmeye başlarsa global güzel etkileniyor ki şu anda faiz indirimine doğru gittiğini gördüğümüz dolar endeksinin değerlenmesini beklemeyiz tabii ki. Piyasa da bunu beklemiyor. Piyasanın tek korktuğu şey tekrardan enflasyon ayaklanabilir. Enflasyon tekrardan çıkışa doğru geçebilir. İşte böyle bir ortamda bence bu asıl yükselişin şu kış aylarında gelmeyecek. Yani şöyle gelmeyecek. Tabii ki bir yükseliş olacak fakat öyle ağam şam işte Bitcoin buradan 50K 60K muhabbeti yapanlar var ya. Öyle bir konumda değiliz arkadaşlarım. Dünya şu anda karışık. Zaten Bitcoin'in geçmişine baktığınızda boğa sezonları her halving sonrası yaşanıyor. Fakat zaten halvinglerde de yani para basılıyordu, Trump yönetimi vardı. Önceki halvinglere bakıyorsun, dolar endeksi değer kaybettiği zamanlarda halving yapıyordu. Şu an enflasyon balonuyla mücadele ediyoruz. Dolar endeksinin güç kaybetmesi belki Bitcoin tarafına yarar fakat şu anda çok fazla yaramadığını görüyoruz. İşte bunun kaynağı da ortada oluşan enflasyon balonudur.
Bunun sönmesi lazım ki bizim piyasa yukarı yönlü hareketlenebilsin. Şimdi ben size soruyorum. Amerika'nın enflasyon verileri zaten gelecek. Hatta açayım onu size. Siz de görün. Ayın 13'ünde gelecek. Ve ayın 13'ünde enflasyon verisi diyelim ki 7.7'nin aşağısında geldi. Yani enflasyon düşüşe doğru gerçekten gidiyor ve herkes buna ikna olmuş vaziyette olduğunu bir düşünün. Şimdi sen de bir yatırımcısın. Diyorsun ki enflasyon eğer düşüşe doğru geçiyorsa alma vakti geldi, hatta geç bile kalabilirim mantığıyla piyasaya girmeye başlıyorsun. O yüzden ben de diyorum ki size arkadaşlarım, bekleyeceksiniz zaten. Ayın 13'üne 14'üne kadar beklemek zorundasınız. Grafikle falan şu anda pek bir bağlantısı kalmadı. Evet, kısa vade trendler güzel çalışıyor ama zaten Bitcoin'in beklediği ortam şu anda grafik değil, tam anlamıyla global taraftan gelecek olan enflasyon verileridir diye düşünüyorum. Ha, bana katılırsınız katılmazsınız o ayrı bir şey. Ben ekonomik yorumunu sizlere yaptım. Şu ana kadarki Bitcoin süreci gerçekten güzeldi. En azından dünyada böyle enflasyon krizi falan yoktu. Büyük çöküşlere de zaten Bitcoin denk gelmedi. 2000 krizini herkes bilir. 2008'deki Amerika'nın emlak balonunu herkes bilir. Ama onlara Bitcoin denk gelmemişti. Şu anki dönemde ise Bitcoin bir enflasyon balonuna takıldı. Al sana Bitcoin'in tablosu. Çok fena aşağı çakıldı. Hatta tutunamadı bile yani. Ve Amerika'nın eline geçmiş bir üründen bahsediyoruz. Şimdi bunun kalkınması için de az önce anlattığım olayların gerçekleşmesi lazım. Aksi takdirde hiçbir yere gidemez. Halving yaklaşıyor belki arkadaşlarım, 2024'te halving'i var ama oraya kadar bunu baskılarlar isterlerse. Ama şu an böyle bir ortama doğru gittiğimizi düşünmüyorum. En azından Şubat ayına kadar, Mart ayına kadar güzel yükselişlerin olacağını düşünüyorum. Ardından da enflasyona göre tekrardan piyasalar karar vermeye çalışacaklardır. İşte o zaman biz de çoktan kararımızı vermiş oluruz zaten. Şimdi kısa vade tablolara bakacağım Bitcoin tarafında. Ardından total tarafına bakacağım. Sonra zaten verilere bakacağız. Şimdi arkadaşlarım karşımızda çok net bir tablo var zaten. Bunu göstermekten ben de bıktım ama yeni giren arkadaşlarımız da görmüş olsun. Tablo bu şekilde çarpıyor, düşüyor, çarpıyor, düşüyor. Aşağı kadar temas ederse kimse şaşırmasın. Aşağıki konum zaten şu anda 16.800'ler. Yani buraya kadar inerse lütfen kimse şey demesin yani. Bitcoin tekrar çöküyor, Bitcoin tekrar batmaya doğru gidiyor. 16.800'e kadar Bitcoin'e şu anda kredi veriliyor. Oraya kadar geriye çekilebilir. Onun dışında zaten böyle bir tablosu var. Daralarak devam ediyor. Bu zaten bir gün patlak verecek diye düşünüyorum. O gün zaten son olarak da Mart ayında olduğunu görüyorsunuz. Yani oraya kadar isterlerse bunu tekrardan süründürürler diye düşünüyorum ama bunu yapmak pek mantıklı kalmayacaktır Bitcoin tarafında da. Bir de şöyle bir tablomuz vardı. Çok net de çalışıyor kendisi. Birinci temas, ikinci temas, üçüncü temas ve dördüncü teması da günümüzde gerçekleştirmiş olduk. Umarım buradan tepki alırız ki beklentimiz o yönde. Aylık tarafta zaten balon iyice büyümeye doğru gidiyor. Yani aylık RSI'yi tekrardan şuradaki dibe kadar indirmek isterlerse zaten fiyat 5K'lara kadar geriye çekilir. Fakat ben bunu şu anda mümkün görmüyorum. Çok da mantıklı bir hareket olmaz. Zaten batan batmış, FTX yüzünden mağdur olan da olmuş vaziyette. Şu andaki kullandığınız borsalar umarım varlık beyan eden borsalardır. En azından içinde ne olduğunu bilelim. Ona göre alım satımlarımızı borsalar üzerinden yapalım. Şu anda güvenlik gerçekten çok önemli borsalar tarafında da. Vadeli tarafa bakıyorsun. Koskocaman bir tane düşen trendi vardı burada. Temasını yaptı. Şimdi de tepki alıyor vadeli tarafta da Bitcoin'in.
Ve ilk satış yiyeceği noktada 18.600-18.500 lira olduğunu vadeli tarafta da görebiliyoruz. Kaldıraç oranları değişkenlik gösteriyor. Bir long açılıyor, bir short açılıyor. Şu anda kafayı yemiş durumda bunlarda. Bunlarda da bir hacimsizlik var. O yüzden şu anda böyle. Buna pek fazla bakmaya zaten gerek yok. Şimdi arkadaşlarım kimse kahin değildir. Kimsenin sözüne aldanıp da gidip bir tane coin'e gireyim 10x'i vurayım kafasıyla bu işlere girmeyin asla. Bunun küreseli vardır, teknik analizi vardır, temel analizi vardır. Biz dolar endeksinde çok basit bir şey konuşmuştuk sizlerle. Demiştik ki yükselen bir kanalı var. Tepeye derse aşağı düşer ki burada bakın o kadar çok baskı yapılmıştı ki bana. İşte dolar endeksi 120 olacak, Özgür Demirtaş bile 120 olacak muhabbeti yapmıştı. Ben de tablo gösteriyordum. Diyordum ki arkadaşlarım yükselen kanal var. Değerse normalde aşağı inmesi lazım. Değdiği gibi aşağı çakıldı zaten. Yani şu andaki Amerika'nın düzeni bile tekniğin dışına çıkmıyor. Globaldeki teknik çalışmaya devam ediyor. Eğer çalışmaya devam edecekse de biraz yükseldikten sonra dolar endeksi ki şu an bu hareket de gelmeye başladı. Ardından biraz daha aşağı çakılması lazım. Şöyle yüzün altına düştüğünü zaten gören yatırımcılar yavaş yavaş piyasalardan ufak da olsa kaçmak isteyebilir. O raddeye kadar bizim yükselmemiz lazım. O raddeye kadar karların alınması lazım diye düşünüyorum. Yani bu kanalın en altına kadar düşer mi dolar endeksi? Enflasyona göre arkadaşlarım bence şekil alacak. Eğer enflasyon düşerse tabii ki doların da değeri düşmeye başlar. Yani tekrardan böyle para basımına geçerler diye düşünüyorum. Ona göre de bir fiyat belirlenecek dolar endeksinde. Onu zaten zamanla kontrol edeceğiz. Zaten 50 baz puan beklentisi %78 oranda bu gelecek gibi gözüküyor ayın 14'ünde Amerika tarafında. Fazla aktaracağım bir şey yok. Altın tarafında yükseliş devam edecek tabii ki. Ben hatta size şunu söyledim. Aylık kapanışı böyle yaparız. İkinci ay tekrardan böyle mum kapatırız. Sonra bir tek mum daha gelir diye düşünüyorum. Böyle bir ortama gireceğimizi düşünüyorum altın tarafında da. Tabii ki gümüş de buna dahil. Şöyle bir kanalı var. Üst tarafa değmesi lazım. Gümüşün de 25'lere kadar temas etmesi lazım. Ondan sonra düşüyorsa düşsün zaten. Nasdaq tarafı iyice balonlaştı. Süresi zaten şöyle Mart'a kadar kaldığını görüyorsun. Yani şuradan sonra artık patlak vermeye başlayacak bu sistemde. Şöyle bir trendi vardı. Çarpa çarpı yükseldiğini görüyorsunuz. Şu anda biz buraya temas etmedik. Eğer edersek de çok büyük alımlar gelecek. Amerika tarafı pek fazla buraya yedirmek istemiyor. Ama eğer kriz devam ederse buraya yedirmek zorunda kalacaklar. Yani alıcı da lazım piyasaya bazen. Son olarak Ethereum'a bakalım. Sonra da zaten video sonlandıracağım. Arkadaşlarım çarpa çarpı yükseliyor diye anlatmıştım ki şu an hala tepki almaya devam ediyoruz. Burası sağlam konum Ethereum'un. Buranın aşağısı zaten alım konumu Ethereum tarafında. Çok konuşacak bir şey yok bunda. Günlük tarafta Stokastik RSI bayağı şişkin. Bunda tehlikeli bir balon var aslında. 14 Aralık günü tekrardan piyasaya bir anda aşağı çakarlar ama sonradan toparlayacaklarını düşünüyorum. Düşüncelerim bu şekilde. Sizin de fikriniz varsa yorumlar kısmında yazabilirsiniz. Teşekkür ediyorum video sonuna kadar izlediğin için. Kendine çok çok iyi bak. Beğeni tuşuna basanlara sonsuz teşekkür ederim. Abone olanlar da aramıza hoş geldi. Tekrardan kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.